Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere yaşadığım yeri biraz göstermek istiyorum. Burada Hong Kong'da yaşam alanları gerçekten çok dar. 1100 kilometre karelik alan içerisinde burada 7 milyondan fazla insan yaşıyor. O nedenle nüfus biraz yoğun olması nedeniyle burada yaşam alanları çok dar. Hemen sizlere ben de kendi yaşadığım odayı göstereyim. Ödediğim fiyatlara rağmen, fiyatlara oranla çok da geniş bir yer değil. Burası benim odam arkadaşlar. Şöyle toplamda 1, 2, 3, 4, böyle 4,5 metrekare kadar bir alan. Burası benim yaşam alanım arkadaşlar. Yani bura için haftalık 250 dolar, aylık toplamda 1000 dolar gibi bir ücret ödüyorum. Şimdi dışarı çıkacağım. Biraz binayı ve çevresini de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi 8-10 tane küçük oda var. Hepsini haftalık 250 dolardan kiraya veriyor bizim ev sahibi. Normalde burada evler de aslında çok büyük değil arkadaşlar. Orası bir apartman dairesi olarak düşünebilirsiniz. Hatta geniş de bir apartman dairesi orası. Yani yan taraf başka bir daire. Bu bina zaten bayağı bir büyük, büyük bir bina. Böyle Hong Kong'da apartmanlar genelde bu tarz oluyor. İnsanların kendi yaşadıkları evler de çok dar yani, öyle söyleyeyim. Oranın toplam alanı taş patlasın 35 metrekare yoktur arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğim. Sokağı ve etrafı da göstereceğim arkadaşlar. Asansörümüzü bekliyoruz. Toplamda 17 kat varmış. Ben 10. katta yaşıyorum.
Hong Kong'da toplamda 18 ay gibi bir süre kaldım. Yani oldukça uzun bir süre aslında bu. Toplamda 5 yıl gibi bir süredir tam zamanlı olarak seyahatteyim, yolculuktayım. Bu sürenin büyük bir kısmını Hong Kong'da geçirdim diyebilirim. Neden Hong Kong? Bildiğiniz gibi ben performans sanatları ile uğraşıyorum. Sokakta gösteriler yapıyorum. Bu işler için en uygun ülke, en uygun şehir Hong Kong benim için. Yani ben öyle buluyorum. Burası yaşadığım sokak, Lee Garden Road diye geçer. Bu taksiler Hong Kong'un ikonik taksileri. Her köşe başında, her sokakta görebilirsiniz. Orada bir homeless dayımız var. Burası dolmuş istasyonu, aynı zamanda Hong Kong'da da bu şekilde küçük dolmuşlar da var arkadaşlar. Şimdi Lee Garden Road'dan Causeway Bay, Patterson Road'a doğru gidiyorum. Burası Hong Kong'un en merkezi noktalarından biridir arkadaşlar. Sentral bölgesiyle Causeway Bay ve Tsim Sha Tsui karşı tarafta. Bu üç bölge Hong Kong'un en merkezi bölgesi. Burada trafik çok da insanlar trafikte çok da saygılı değiller. Yani korna, herkes kornaya rahatlıkla basabiliyor. Yani Türkiye'den çok da farklı değil. Kurallara uyma açısından yani Türkiye'den daha da iyidir elbette ama yani trafik adabı konusunda çok da iyi değiller. Sokaklar burada bu şekilde. Karşıda bambu çubuklarıyla yapılmış iskeleyi göreceksiniz. Bu Hong Kong'da hala kullanımda olan bir malzeme. Bambu. Bugün 2025 yılı itibariyle hala Hong Kong'da iskele malzemesi olarak kullanılıyor. Hong Kong aslında çok gelişmiş, dünyanın teknoloji konusunda nirvanası diyebileceğimiz yerlerden biri. Bu gelişmişliğin, bu teknolojinin yanında bu şekilde hala geleneksel yöntemlerde kullanılıyor. Demek ki çok verimli, çok kullanışlı bir malzeme bambu. O yüzden hala kullanımda.
Burası AVM'ler bölgesi. Burası büyük bir AVM. Bunun birkaç balkon kısmı var. Yani 10. 15. katta yukarıda görebileceğiniz gibi bahçeler var. Ağaç ekili çok güzel yerler var. Mekanlar. Ama güzel olduğu gibi de çok da pahalı. Yani şuradan sokaktan herhangi bir mekandan 3-4 kat daha pahalıdır. Öyle söyleyeyim. Hong Kong zaten dünyanın en pahalı bölgelerinden biri. Arkadaşımız, Transformers arkadaşımız varmış burada. Normalde karşı tarafta dururdu. İlk defa bu çocuğu burada görüyorum. Normalde ben de burada gösteriler yapıyorum ama bunu ilk defa görüyorum. Oo, bayağı para yapmış. Paranın içinden geçmiş ya. Burada var ya, deli para kazanmış. Yani şurada aşağı yukarı en azından bir 2-3 bin para vardır. 2-3 bin Hong Kong doları, o da 3-400 Amerikan doları yapar. En az bir 400 Amerikan doları kazanmıştır. Çok iyi. Tabii ben gösterilerde o kadar para kazanmıyorum <laughs> arkadaşlar. Geçimimi sağlayabilecek kadar kazanabiliyorum. Fazlasında zaten gözüm yok. Ay, gösterilerden kazançta gözüm yok. Burası dünyanın en pahalı sokağı da diye de geçiyor. Fashion Walking. Burası Causeway Bay, karşısı Hong Kong Mansion. Şu bina Hong Kong'un en merkezi konumundaki bina diyebiliriz. Bunun çatısında kostümümü boyuyorum. Bunun çatısını genelde atölye olarak kullanıyorum. Burası Causeway Bay Fashion Walking Road. Dünyanın en pahalı caddesi, sokağı diye geçiyor burası arkadaşlar. Burada da yine gördüğünüz gibi bambu çubuklarıyla iskele kurulmuş. Binanın dış cephesini yenileme yapıyorlar. Birçoğu ünlü markanın buralarda mağazaları var. Şu sol tarafta, özellikle şu caddenin solunda. Tabii ben ilgilenmiyorum. Çok da şeye gerek yok. Nesim abi, onu çekmesek olur aslında, bir sorayım kendisine.
Abi ne haber?
Sen abi?
İyilik abi, sen Aynen.
Videoyu almışsın. İyi mi? Efendim abi. Buyurun.
Nesim abi burada yaşayan bir Türk. Cizreli kendisi. Şu an telefonla konuşuyor. Onu biraz pas geçelim. Öyle iyi denk geldik onunla da. Birazdan muhabbet ederiz. Burası Patterson Road. Şurada tam bu alanda gösteriler yapıyorum ben yine. Ama karşıda bir gözlükçü var. Star Optical Company diye. O gerizekalılar beni şikayet ediyorlar. O yüzden sık sık gelmiyorum artık buraya. Çok sıkıştırırsam, darda kalırsam geliyorum. Polis bana sıkıntı çıkarıyor. Karşısı Victoria Park. Victoria Park bu şehrin böyle bir kalabalık merkezinde kocaman bir alan. 50-100 dönümlük bir alan içerisinde olimpik yüzme havuzundan tutun, futbol kortlarından tenis kortlarına herhangi bir spor dalının alanı mevcut orada. Halka açık bir şekilde hizmet veriliyor. Çok güzel bir imkan diyebilirim. Yani kısacası yaşadığım çevre buralar arkadaşlar. Böyle akşam saat 9 olmasına rağmen hala kalabalık. Yaşadığım çevre bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonra sık sık video paylaşmaya, video yayınlamaya çalışacağım. Biliyorsunuz YouTube'da yeniyim. Hatta bu ilk defa böyle bir tanıtım videosu gibi bir video oldu. Hatta ilk video diyebilirim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolardan, yayınlardan haberdar olabilmek için. Hoşçakalın. Görüşürüz.